Başladım.
Tarafa doğru kayıyor.
Balık gelmeye başlıyor. Fatih Hoca çekmeye çalışıyor.
Reis balığı gördün mü?
Gelsin hoca gelsin. Gelsin önemli.
Güneşten hiçbir şey gözükmüyor ki. Nerede hiçbir şey anlamadım.
Reis şurada bir yer takıldı gibi lan.
Arkadaşlar şu işte.
Hah, kurtuldu.
Hoca kurtardı.
Geliyor.
Ya reis balık fena değil gibi ya.
İnşallah. Benim bir korkum şurası.
Ha, bu tarafa gelsene Fatih Hoca.
Balık cidden geldi, hareket ediyor kendine.
Reis balık büyükse
Şurada.
genişten çek oğlum, beni çek. Oraya çekmene gerek yok ki, balık gelsin bir suya.
Ben zaten çekemiyorum ya balığı. Seni çeken bari. Hadi gel artık hadi. Gürcan Babuş da burada sporculuk yapıyor.
Vallahi reis balık fena değil ha. İnşallah yanılmıyorumdur.
Hadi gel artık.
Bak aksiyon mükemmel.
Allah bir gelmedi ha.
Valla şuraya giderse sanki sıkıntılı gibi hoca da.
Yok yok reis.
Oo. Gördüm balığı da.
Vallahi hiçbir şey göremedim. Şu kıpraşan yer. Hadi.
Vallahi güzel aksiyonu var balığın reis. Çok güzel atıyor.
Balık büyük gibi ya.
Geliyor geliyor. Hadi. Geldi.
Çok iyi hoca.
Öf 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 öf.
Gel yavrum, gel yavrum. Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme.
Başka. Balık 3 kilodan aşağı değil.
O tarafa çok hoş.
Başka. Vallahi 3 kilo olursa mükemmel olacak da biraz da.
Hadi oy. Kafa.
Uf.
Uf uf uf.
Harikasın be reis. Çok kaldırma.
Nerede nerede? Oy. <laughs>
Gördün mü?
Hoca
Oh.
Büyük mü?
muhteşem.
Sen getir getir abi getir. Yemin ediyorum mükemmel balık.
Ben fotoğrafı çektim mi?
Ama.
He?
Tutarım hoca.
<laughs> Oy.
Ama ben sana ne diyorum? Balık büyük gibi reis.
Yalnız.
Arda videoyu kapatma.
Devam devam, zaten devam ediyoruz. Burada da kapatılmaz yani.
Dur şunu koy yere. Koy yere, koy yere, koy yere.
Ananın kuzusu. Kuzu bu, kuzu, kuzu,
Koy yere.
Oha.
kuzu, kuzu, kuzu. Kuzu bu.
Şöyle.
Dur. Dur. Dur.
Kuzu bu, kuzu.
Adabayır. Neye gelmiş? Sarımsaklı. Dursun dur dur. Reis dursun, hiç kaldırma. Önce evet şöyle bir göstereyim sistemi.
Yok artık.
Kurşunu gördünüz 10 gram. Sarımsaklı Ümit abimin verdiği yem. Ucunda sahte mısır. Evet. Arda Bey'in video çekimiyle. Ali abi rastgele. Gürcan Bey rastgele.
Gürcan amcam olsaydı alamazdık ya.
Rast gelsin.
Bu sene turnanın gözünü inşallah vurduk. Allah devamını getirsin. İnşallah Arda'm şunu tutar mısın?
Tut oğlum. Şöyle tut makine. Evet reis, şöyle balığı kaldır çıkarmadan. Evet.
Gel bakayım bir. Ananın kuzusu.
Sallayın dur gari. Bir önce salladım ya.
Parmağını ağzına sokabilirsin. Evet reis. 3 kiloya yakın. Güzel balık.
2,5 kilo var.
3 kilo diye konuşurken 3 kilo geldi reis. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben bu işe pazartesi başlamadım hoca.
<laughs> Evet evet, güzel balık kardeşim benim.